Bu küçücük toprak parçası 1923'te İran'a aitti. Atatürk için buranın Türk toprağı olması çok önemliydi. Ama hemen yanı başımızda haritasını değiştirmiş bir ülke daha vardı. Sovyetler Birliği. Sovyetler Birliği var oldukça aslında satın alınan bu toprak parçası pek de önemli bir hale gelemiyordu. Ama Atatürk bunu da öngörmüştü. Susup beklememiş, o güne hazırlanmıştı. 1991'e geldiğimizde Sovyetler Birliği dağıldı. Tam 15 ülke bağımsızlığına kavuştu. Atatürk burayı almamış olsaydı hem Türkiye hem Azerbaycan, Ermenistan ve İran arasında sıkışacak ve bu iki ülke izin vermedikçe birbirleri arasında bağlantı kurulamayacaktı. Bu toprak parçası alınmamış olsaydı Türk dünyasının bağlantısı kesilmiş olacaktı. Bu 13 kilometrelik toprak parçasına şimdi iyi bakın. Iğdır'dan çıkıp Azerbaycan'a geçebiliriz. Hazar Denizi'ni aşıp Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan ve Kazakistan'a ulaşabiliriz. Yani bu 13 kilometrelik toprak sayesinde Atatürk'ün en büyük hayali olan Türk Birliği kurulabilir.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl.